Stüdyolarından hepinize mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevk Güler ve hemen yanı başında değerli yorumcum sevgili Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Bu mücadelenin anlatım boyunca sizlerle birlikte olacağız. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyumda müthiş bir atmosfer var. Taraftarlar yerlerini aldılar. Gerçekten coşkulu bir atmosfer var değerli izleyiciler. Tribünler tıklım tıklım dolu. Taraftarların yoğun ilgisi var maça. İlk düdük geldi. Maç başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Düdük geldi, karar faul. Pedri. Gavi. İlkay Gündoğan. Ferran Torres. Sergio Oliveira. Dubois. Zaniolo. Uzun oynuyor. Şimdi kenardaki boşluğu gördü. Barcelona. De Jong. Evet, maçın henüz düdük geldi. Karar faul.
Pozisyon faul, doğru karar.
Jordi Alba. Ferran Torres. Ve İlkay Gündoğan. Ve bir şut.
Savunma oyuncuları hiç riske girmiyor ve topu uzaklaştırıyorlar.
Savunma yerli yerinde.
Evet hocam. Pasını aktarmak için uygun pozisyon arıyor. Arroyo ikili mücadelede faul yapıyor o noktada ve karar serbest vuruş. Evet, hakem ismini aldı ve sarı kartına yazdı. Bir şans daha şimdi. Pozisyondan sonuç çıkmıyor. Kalecinin kontrolünde top. Ferran Torres. Maçta temponun biraz düştüğü anlardayız.
Tempo düştü, sakinleşti oyun.
Düştü hocam. Ve İlkay Gündoğan. Sergio Oliveira. Rashica. Torreira. Şimdi Icardi. Mertens. Bir şut. Ter Stegen'den geçit yok. Kalesinde devleşti Ter Stegen. İzin vermedi gole. İyi uzaklaştıramadı topu. Top kısa düştü. Zaniolo. Top kaybı. Ve Lewandowski. Pedri. İnce bir top. İyi düşündü fakat pas istediği gibi gitmedi. Galatasaray serbest vuruş kazandı. Ferran Torres. İlkay Gündoğan. Gavi. Ve kesti pası. Sergio Oliveira bir pas. Zaniolo. The Voice. Çizginin dışına çıktı taç.
Topu uzak noktaya gönderiyor. Tehlikeli savuşturdu. İlk yarının son düdüğü. Evet değerli izleyiciler, ikinci yarıda tekrardan görüşmek üzere. Evet, oldukça heyecanlı bir mücadele oluyor. Fakat her iki takım da şu ana kadar gol sessizliğini bozmuş değil değerli izleyiciler. Bakalım neler olacak. Evet, ilk yarıda gol yok. 0-0'lık eşitlik var. İkinci yarıda takımlar birbirlerine karşı üstünlük sağlayabilecekler mi? Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. İkinci yarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz mücadeleye değerli izleyiciler. Mertens geçmesine izin vermiyor. Araya giriyor ve alıyor topu. Gavi. Araujo. Christensen öne doğru uzatıyor. Rashica. Ve Icardi. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar. Torreira. Evet, ikinci yarıdayız ve hala golsüz eşitlik devam ediyor. Ferran Torres. Şimdi pasını aktarıyor. Parmaklarının ucuyla çeliyor topu kaleci. Çok iyi çıkardı. Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. İleri uzattı. Icardi bir uzun top şimdi. Arapası düşüncesi. Hata sürdürüyor. Gol imkanı doğabilir. Jordi Alba. De Jong ileri uzattı topu. Boşluğu iyi gördü. Tehlikeli olabilir. Bir şut. Kritik bir müdahale geliyor. Kessié. Zaman daralıyor ve hala skorda bir değişiklik yok. Jordi Alba. Faul ve serbest vuruş. O noktada faul yapan isim, hakem net bir dille uyardı kendisini. Bu dakikadan sonra daha dikkatli olması gerekiyor. Ve faul, serbest vuruş kullanılacak.
Lewandowski. Gol! İnanılmaz bir coşku var tribünlerde. Kendine has harika bir vuruş çıkardı. Kaleciyi çaresiz bıraktı. Doğrudan kaleye hedef alan mükemmel bir bitiş. Kaliteli bir gol izledik hocam.
Çok güzel sonlandırdı pozisyonu.
Usta işi, kalite kokan çok güzel bir gol atıyor.
Gerçekten de öyle. Çok güzel attı.
Skor 1-0. Kerem. Zaniolo. Kanada döndü şimdi. Zaniolo. Şimdi Icardi. Mertens. Icardi ve bir şut. Top ağlara gidiyor. Gol! Gol geldi. Gol oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Gol geliyor. Tribünler coşkulu. Müthiş bir ambiyans var. Başladığımız noktaya geri dönüyoruz şimdi. Zaman daralıyor ve mücadele devam ediyor. Galatasaray skora denge getiren, skora eşitleyen golü buldu. İlkay Gündoğan ve Lewandowski. Hızlı çıkıyorlar şimdi takım halinde. Rashica. Ortada iyi sürükledi. Kaleye doğru. İyi iş çıkardı kaleci.
Çok iyi iş çıkardı.
Sarı kart çıkıyor. Şutunu çekti. Vuruş güzel ancak sonuçsuz.
İyi vurdu.
Maçın normal süresinde eşitlik bozulmuyor ve uzatmalar oynanacak. Ve uzatma devreleri başlıyor. Oyuncular çok yoruldular. Bol top kayıpları görebiliriz bu yüzden. Bakalım mücadeleden kim galip çıkacak?
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Galatasaray takım olarak müthiş efor sarf ediyor. Bakalım mücadelenin devamında neler olacak? Savunma önde yakalandı. Bir kontra atak fırsatı olabilir şimdi. Ve Lewandowski. Lewandowski! Bu kez uzun oynadı. De Jong. İleri oynadı. Şimdi Lewandowski. Sağ kanada bir pas. İçeri kesti Sergi Roberto. İsabetli olmadı. Biraz fazla girdi topun altına sanki. Ve İlkay Gündoğan. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Düdük geldi, karar faul. İlkay ileri uzun bir top. İçeri doğru uzun top denemesi. Icardi. Sürüyor orada. Zaniolo. Şut şansı. Harcıyor fırsatı. Kaçıyor fırsat. 15 dakikalık ilk devre bitti. İkinci devresi başlıyor uzatmaların. Evet, pozisyonların olduğu, önemli anların yaşandığı müthiş mücadelede eşitlik var. İlkay Gündoğan. İlkay ileri uzattı pasını. Pasını aktarmak için uygun pozisyon arıyor. Lewandowski! Farklı bir şekilde out. Kötü vurdu. Sağ boşluğu görüyor şimdi. Pas etkili. Şimdi kaleye vurdu. Kessiye. İlkay Gündoğan. De Jong.
Arroyo. Kessié. Aşırtarak yavaşça önüne bıraktı. Bozulmadı beraberlik ve şimdi penaltı atışları başlıyor. 120 dakika sonunda da kazanan çıkmadı. Penaltı atışlarına geçiyoruz. Az sonra severler, şimdi penaltı atışları başlıyor. Topu aldı, beyaz noktaya yerleştirdi. Müthiş bir heyecan var tribünlerde. Sergio Oliveira ilk penaltı için topu beyaz noktaya koyuyor. Seri atışların ilk vuruş ve kaleci başarılı pozisyonda. Çok iyi kurtarış. Penaltı kaçıyor. Ansu Fati bakalım penaltıyı gole çevirebilecek mi? Heyecan had safhada.
Oldukça soğukkanlı.
Ve kurtarıyor. Çok önemli bir kurtarış yaptı kaleci.
Çok önemli bir kurtarış bu.
Üçüncü penaltı için topun başında. Penaltıyı kaçırıyor. Değerlendiremiyor penaltı vuruşunu.
Çok kötü vurdu.
Şimdi de kaptan geldi topun başına penaltı vuruşu için. Ve kaçtı penaltı. Çok iyi çıkardı file bekçisi. Icardi listede yer alan 3. oyuncu sıradaki penaltı atışı için topun gerisine geçiyor şimdi. İlkay 3. penaltı için topun başına geliyor. Ve kaleci kurtarıyor. Hayati bir kurtarış kaleciden. Galatasaray gol yaparsa rahatlatır takımını, topun gerisinde şimdi farkı 2'ye çıkarmak için. Şık bir vuruş çıkardı ve ağları buldu, gol oldu. Bu golle fark 2 oldu. Barcelona çok kritik bir penaltı kullanacak. Atamazsa iş biter. Tribünler ayakta. Galatasaray maça oldukça istekli başlamıştı ve kazanmak için sahadaki 11 adamla müthiş mücadele etti. Neticede güzel bir galibiyet aldılar. Evet değerli futbol severler, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli hocam, size de çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla maça renk kattınız. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Arda.
Evet, herkese mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.